Normal yaşın?
Vallahi anam diyor yirmi beş, babam diyor otuz. Ama bende hissedilen ellidir.
Okay. Kaç çocuğun var?
Yedi tanedirler, ellerinden öperler.
What?
Vat yok der. En büyüğü Serhat'tır. Sonra Ferhat, Cihat, Mithat, Hilkat, Hakikat, o Keremcem'dir. Üveydir o ilk hanımdan. Zaten o yüzden Keremcem'dir.
Normal yaşın?
Vallahi anam diyor yirmi beş, babam diyor otuz. Ama bende hissedilen ellidir.
Okay. Kaç çocuğun var?
Yedi tanedirler, ellerinden öperler.
What?
Vat yok der. En büyüğü Serhat'tır. Sonra Ferhat, Cihat, Mithat, Hilkat, Hakikat, o Keremcem'dir. Üveydir o ilk hanımdan. Zaten o yüzden Keremcem'dir.
Normal yaşın?
Vallahi anam diyor yirmi beş, babam diyor otuz. Ama bende hissedilen ellidir.
Okay. Kaç çocuğun var?
Yedi tanedirler, ellerinden öperler.
What?
Vat yok der. En büyüğü Serhat'tır. Sonra Ferhat, Cihat, Mithat, Hilkat, Hakikat, o Keremcem'dir. Üveydir o ilk hanımdan. Zaten o yüzden Keremcem'dir.
Normal yaşın?
Vallahi anam diyor yirmi beş, babam diyor otuz. Ama bende hissedilen ellidir.
Okay. Kaç çocuğun var?
Yedi tanedirler, ellerinden öperler.
What?
Vat yok der. En büyüğü Serhat'tır. Sonra Ferhat, Cihat, Mithat, Hilkat, Hakikat, o Keremcem'dir. Üveydir o ilk hanımdan. Zaten o yüzden Keremcem'dir.
Normal yaşın?
Vallahi anam diyor yirmi beş, babam diyor otuz. Ama bende hissedilen ellidir.
Okay. Kaç çocuğun var?
Yedi tanedirler, ellerinden öperler.
What?
Vat yok der. En büyüğü Serhat'tır. Sonra Ferhat, Cihat, Mithat, Hilkat, Hakikat, o Keremcem'dir. Üveydir o ilk hanımdan. Zaten o yüzden Keremcem'dir.